Herkese merhaba. Bu bölümde etrafımızdaki dünyayı anlamak için kullanabileceğimiz çok ama çok güçlü bir aracı, yani fonksiyonları keşfedeceğiz. Şimdi kulağa biraz matematik gibi gelebilir ama hiç endişelenmeyin. Aslında bu olaylar arasındaki o gizli dili çözmekle ilgili bir şey. Aslında her şey şu temel soruyla başlıyor. Bir şeyin başka bir şeyi nasıl etkilediğini en basit, en yalın haliyle nasıl anlatırız? Düşünsenize, hava durumundan tutun da, ne bileyim, verdiğimiz en basit kararlara kadar hayatımız tamamen sebep-sonuç ilişkileriyle dolu. Peki bu ilişkileri en net nasıl ifade edebiliriz? İşte fonksiyonlar tam da bu noktada devreye giriyor. Fonksiyonu sakın ha böyle karmaşık bir denklem gibi düşünmeyin. Hayır, hayır. O aslında bir sebep-sonuç hikayesi anlatan kısacık bir cümle. Yani bir şey oluyor ve bu başka bir şeyin olmasına yol açıyor. Hikaye bundan ibaret. Gerçekten bu kadar basit. İlk olarak kapalı fonksiyon dediğimiz şeye odaklanacağız. Bakın burada sayılar yok, çarpma yok, bölme yok. Hiçbir matematiksel işlemle uğraşmıyoruz. Tek bir amacımız var, iki şey arasındaki o temel ilişkiyi tanımlamak. Biri diğerini nasıl etkiliyor? Sadece ama sadece buna odaklanıyoruz. Ve işte karşımızda o meşhur ifade. Y eşittir f parantez içinde x. Gözünüzü sakın korkutmasın. Bu aslında sadece şunu söylüyor, bakın. Y, x'e bağlıdır. Yani y'nin değeri x'in değerine göre şekillenir. X değiştiği an y de değişir. Bu kadar. Peki bu hikayenin kahramanları kimler? İki tane ana karakterimiz var. Birincisi bağımsız değişken. Yani bizim hikayedeki sebep. İkincisi de bağımlı değişken. Yani sonuç. Şöyle düşünün, bağımsız değişken ilk adımı atar, harekete geçer. Bağımlı değişken ise bu hareketten etkilenen taraftır. İşin ilginç yanı bu değişkenlerin farklı farklı isimleri de var. Mesela bağımsız değişkene, hani şu sebebi yaratan değişkene, dışsal ya da açıklayıcı da deniyor. Neden? Çünkü olayı başlatan, açıklayan o. Bağımlı değişkene ise içsel ya da açıklanan deniyor. E gayet mantıklı çünkü o da sebebin yarattığı, açıklanan bir sonuç. Tamam, şimdi çok kritik bir noktaya geldik. Bir fonksiyonu nasıl doğru okuruz? Aslında üç basit kuralı var. Kural bir. Her zaman sağdan sola doğru okuyacağız. Yani sebepten sonuca doğru. Unutmayın, x, y'yi etkiler. Sakın ha, y, x'i etkiler demeyin. İşte bu bütün hikayeyi doğru anlamanın altın anahtarı. Haydi bakalım, bu kadar teoriden sonra şimdi biraz da pratiğe dökelim. Günlük hayattan birkaç örnekle fonksiyonların aslında hayatımızın ne kadar içinde olduğunu görelim.
İlk örneğimiz hepimizin çok iyi bildiği bir şey, yağmur. Şimdi yağmurun yağması bir sonuç, değil mi? Peki bu sonucun sebepleri, yani o bağımsız değişkenler neler olabilir? Bir düşünelim. İşte fonksiyonumuz hazır. Yağmur, nemin, sıcaklığın ve basıncın bir fonksiyonudur. Şimdi bakın ne kadar mantıklı. Nem artarsa ne olur? Yağmur ihtimali de artar. İşte bu aynı yönlü ilişkiyi bir artı işaretiyle gösteriyoruz. Peki ya sıcaklık? Sıcaklık düştüğünde yağmur ihtimali artar. İşte bu zıt yönlü ilişkiyi de eksi işaretiyle belirtiyoruz. Aynı şey basınç için de geçerli. Basınç düşünce de yağmur ihtimali artıyor. Bu artı ve eksi işaretleri gerçekten çok önemli. Artı demek aynı yönlü ilişki demek. Yani biri artarken diğeri de artıyor. Eksi ise ters yönlü ilişki demek. Biri artarken diğeri azalıyor. Bu kadar basit. Şimdi gelin başka bir örneğe bakalım. Bu sefer biraz daha ciddi bir konu. Trafik kazası ihtimali. Bu da bir sonuç. Peki bu sonucun sebepleri, yani fonksiyonun içindeki o x'ler neler olabilir? Bakın, kaza ihtimali, hızın, alkol kullanımının ve kurallara ne kadar uyduğumuzun bir fonksiyonu. Hız artarsa ne olur? Kaza ihtimali artar. Pozitif bir ilişki. Alkol kullanımı artarsa kaza ihtimali yine artar. Yine pozitif. Ama kurallara uyma seviyemiz artarsa kaza ihtimali azalır. İşte bu da negatif, yani ters yönlü bir ilişki. Şimdi, madem bu kadar öğrendik, gelin bu bilgiyi alıp bambaşka bir alana, ekonomiye uygulayalım. İktisadın en temel, en meşhur konularından biri olan talep fonksiyonuna bir göz atalım. İşte karşınızda meşhur talep fonksiyonu. Q D eşittir F, parantez içinde P. Şimdi Q D, talep edilen miktar demek. P ise tahmin ettiğiniz gibi fiyat. Peki bu basit ifade bize ne söylüyor? Sağdan sola okuyalım. Bir ürünün talep edilen miktarı, o ürünün fiyatına bağlıdır. Yani fiyat, talebi etkiler. Bu fonksiyon aslında iktisatta talep kanunu dediğimiz temel bir prensibi anlatıyor. Prensip de çok basit. Bir şeyin fiyatı yükseldiğinde insanlar doğal olarak o şeyden daha az satın almak ister, değil mi? Fiyat yukarı, talep aşağı. İşte bu da talep kanununun özeti. Fiyat ve talep miktarı hep zıt yönlerde hareket eder. Bu yüzden aralarında her zaman negatif, yani o öğrendiğimiz eksi işaretli, ters yönlü bir ilişki vardır. Bu ekonominin temel direklerinden biridir, unutmayın. Tabii iktisatçılar bu fonksiyonları kullanırken analizlerini daha temiz, daha net yapabilmek için bazı varsayımlar kullanırlar. Yani bir nevi oyunun kurallarını belirlerler. Gelin şimdi bu kurallara bir bakalım. Karşımıza iki tane önemli Latince terim çıkıyor. İlki mutatis mutandis. Bu gerçek hayatın ta kendisi demek. Hani her şeyin aynı anda değiştiği o karmaşık durum var ya, işte o. Ama iktisatçılar analizlerini basitleştirmek için genellikle ceteris paribus'u kullanır. Bunun anlamı da şu, diğer tüm şartlar sabitken.
Peki, ceteris paribus neden bu kadar önemli? Şundan dolayı, bir şeyin etkisini net olarak görmek istiyorsanız, oyundaki diğer tüm faktörleri bir anlığına dondurmanız gerekir. Mesela bizim talep fonksiyonunda sadece fiyatın etkisini ölçmek istiyorsak, tüketicinin geliri, zevkleri, modası gibi diğer her şeyi sabit kabul ederiz. Böylece sadece fiyata odaklanabiliriz. Bu tablo da iktisatçıların çalışma sahasını çok güzel özetliyor. Bakın, normalde analitik düzlemde dört bölge vardır ama iktisatçılar sadece ve sadece birinci bölgede çalışır. E neden? Çünkü çok basit bir sebebi var. Gerçek hayatta ne fiyat ne de bir ürünün miktarı eksi yani negatif olamaz. O yüzden sadece her iki eksenin de pozitif olduğu bu alana odaklanırlar. Şimdiye kadar hep ilişkilerin yönünü konuştuk. Hani artar ya da azalır dedik. Peki ya bu ilişkinin gücünü ölçmek istersek? Yani ne kadar arttığını, ne kadar azaldığını net sayılarla ifade etmek istersek? İşte o zaman açık fonksiyonlar devreye giriyor. Mesela şu denklem. Q D eşittir on eksi iki P. Bu denklem, fiyat ile talep arasındaki ilişkiyi bize artık net bir şekilde anlatıyor. Bu denklemdeki en ama en kritik nokta, P'nin önündeki o eksi iki sayısı. Bakın, bu sayı bize iki şey söylüyor. Birincisi, eksi olduğu için ilişkinin ters yönlü olduğunu söylüyor. Bunu zaten biliyoruz. Ama ikincisi ve daha önemlisi, fiyat bir birim arttığında talebin tam olarak iki birim azalacağını gösteriyor. İşte bu, ilişkinin gücünü ölçmek demek. Artık sizin de dünyayı sebep ve sonuçların bir fonksiyonu olarak okumak için yeni bir aracınız var. Peki, şimdi sizden bir şey düşünmenizi istiyorum. Sizin hayatınızdaki önemli bir sonucu, mesela mutluluğunuzu, başarınızı ya da sağlığınızı etkileyen o bağımsız değişkenler, o sebepler neler? Bu fonksiyonu kendi kendinize yazmayı bir deneyin. Belki de aradığınız sonuca ulaşmanın yolu işte bu basit denklemi kurmaktan geçiyordur.